Şu ana kadar ne yaptık? Hamburger ekmeklerimizi yaptık. Şu şekilde. Karamelize soğanı yaptık. Karamelize, kırmızı karamelize soğan. Bunu yaparken dediğim gibi soğan dışında ekstra şeker de kullanabilirsiniz. Soya da son kısımda kullanabilirsiniz. Ama hiçbiri olmadan da yapabiliyorsunuz. Soğanları kenara yaydırarak e, dibine sarmaya başladıkça su ekleyerek o dibindeki e, e, tencereye, tavaya yapışmış kısmı alıp karamelize ede ede ilerlediğinizde bu sonucu elde ediyorsunuz. Ben biraz daha diri sevdiğim için bir tık diri bıraktım. Ve köftelerimizi bastık. Şu şekilde az önce gösterdiğim gibi. Birazdan bunları birleştireceğiz ve ortaya bir hamburger çıkacak. Evet, hızlıca hamburgerimizin, kıymamızın iç harcını hazırlıyoruz. Bir adet, bir kilo kıymaya bir adet yumurta kırıyoruz. Yaklaşık soya da koyacağımız için bir tepeleme tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Yine şu şekilde karabiber koyuyoruz. Çok az. Soya ekliyoruz. Ve çırpıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç, yani direkt benim baharatları kıymaya atmamamdaki amaç sıvıyla beraber her yerine nüfus etmesi. Şu an tamamen homojen bir kıvama geleceği için direkt olarak kıymanın her yerine işleyecek bu. Sadece tuz koydum. Yani kıymanızın oranına göre tuzuna bakarak ilerlersiniz ama soya da koyacağınız için çok fazla tuzu atmayın, dikkatli ilerleyin. Şu şekilde oluyor. Ve sonrasında bir kilo kıyma az yağlı, hatta yağsıza yakın çektirdim ben. Bunun da sebebi kuyruk yağı ya da kavram yağı ekleyeceğiz hamburgere daha aromatik bir lezzet katması için. Yaklaşık böyle bir altmış gram kadar. Sonra bu demin hazırladığımız yumurta, soya, tuz, karabiberi ekleyeceğiz.
Ve, e, hamburger köftesi yoğrulmaz. Pençe yapacaksınız elinizi ve karıştıracaksınız. Şu alttan alıp ekleyip, yani eze eze yoğurmayacaksınız hiçbir şekilde. Şu şekilde mikser gibi karıştıracaksınız. Maksat baharatı, soyası, yumurtası her yerine işlesin. Biraz karıştırdık. Çok az da toparlamak için panko bulamadım. Galeta unu ekleyeceğiz. Bu baharatlı tuz, karabiber, soya, yumurta. Yani harca tamamen işledi. Şu an tamamen toplamak için. Yine ezmeden pençe şeklinde çırpa çırpa ilerliyoruz. Yani tutana kadar bu galeta ununun, pankonun bir oranı yok. Kıvamlanana kadar, tutana kadar bu şekilde karıştırmanız gerekiyor. Şu an bile kıvamlandı ve bunun içine birazdan sürpriz bir malzeme eklenecek. Aman ne sürpriz. Şu şekilde biraz daha toparlandı. Ben diğer malzemeyi ekleyene kadar biraz bunu dinlendireceğim. Çok ezmeden bunu yaydıralım. Şu şekilde. Ve yaklaşık, e, kırk elli gram kadar da pastırma. Yani bunu makineden de çekebilirsiniz. Kıyma haline getirebilirsiniz. Ya da böyle tane tane ağza gelmesini istiyorsanız hamburgerin içinde bıçaktan da geçirebilirsiniz. Bu şekilde yeterli olacaktır. Toprak bu arada arazi oldu. Sonrasında direkt içine aynı şekilde karıştırmaya devam. O yüzden tuzunuzu iyi ayarlayın. Soya da tuzlu, pastırma da tuzlu. Hani kıyma ne kadar fazla olsa da tuz az gelmesin gözünüze. Çünkü zaten hani içine giren bütün ürünler tuzlu. Ve hamburger köftesine öyle ekstra baharatlandırmaya gerek yok. Tuz, karabiber yeterli oluyor. Yani bulabilirseniz Worcestershire sos da olur. Ya da paprika da kullanabilirsiniz ama ekstra baharatlar atmanıza gerek yok. Evet, bunu da karıştırdık.
Birazdan basacağız bunu. Ne bu aşamaya kadar ne yaptık? Ee, bir kilo kıymaya yaklaşık yüz gram kadar kuyruk yağı, elli altmış gram kadar pastırma, tuz, karabiber, dikkatli ilerleyerek tabi oranlarında tuz, karabiber, soya ve yumurta. Çok az da toparlayabilmek için şu kıvama gelmesi yeterli olacaktır basabilmeniz için. Galeta unu. Ve bunları şimdi basacağız. Evet, şu şekilde porsiyonladım. Yaklaşık bir kilo kıymadan on dört adet burger çıktı. Hamburger basmak için hiçbirimizin evinde ekipman yok. O yüzden tahtanızın üzerine streci bu şekilde açıyorsunuz. Şu şekilde mümkün mertebe simetrik yuvarlıyorsunuz köftenizi. Sonra koyuyorsunuz, üstüne koyuyorsunuz. Elinizle çok bastırmadan şu şekilde yanlardan patlamaması için bir yerden destek yapıyorsunuz. Bir yerden de bastırıyorsunuz. Çok ezmeyin. Sonra diğer tarafı çeviriyorsunuz. Yine aynı şekilde. Çok kolay aslında. Şu şekilde açtıktan sonra, evet bu boyut kalın ve küçük. Streci kapatın. Hem difrize atarsınız fazla olursa. Bu şekilde paketleyin. Ve kapattık, ezmeye devam ediyoruz.
Ya hamburger yiyeceğim. Yıkama
Hem böyle kenarları patlamıyor, hem yuvarlak yapısı bozulmuyor, hem de toprak geldi. Hoş geldin. Ben de sıkıcı sıkıcı anlatıyordum. Gel. Şu şekilde. Kalınlığı da şu şekilde. Her yerin eşit olmasına özen gösterin, yoksa bir kısmı pişer, bir kısmı pişmez. Diğerine geçeceğiz şimdi. Evet Toprak, bir şeyler anlatmak ister misin?
Anlatamam sana, ağzım dolu.
Ağzın dolu. Biraz daha aç.
Hamburger yiyeceğim. Söyleyeyim.
Yine aynı şekilde elinizle yuvarlayın. Devam ediyoruz. İkinciyi de basalım, tekrar göstereyim. Bu şekilde yuvarladık. Koyduk tekrardan. Bastırıyoruz. Hiçbir yeri patlamaması için. Diğer tarafa çeviriyoruz. Sonra strecimizi kapatıyoruz.
Kesiyoruz.
Dayıcım ben iki dakika bitti geleceğim.
Tamam dayı. Sonra bu şekilde her tarafını eşitlemeye ve biraz daha genişletmeye devam ediyoruz. Daha bu şekilde.
Dayıcım.